Otostop çekmek, seyahat etmek için araç sahiplerinin araçlarına binmek üzere yolda yürürken el işaretleriyle durdurulmasıdır. Otostopla seyahat etmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. 1. Güvenli bir yerde durun. Otostop çekmek için güvenli bir yer seçin. Trafik akışının yavaş olduğu bir bölge veya araçların durabileceği bir dinlenme tesisinin yakını gibi bir yer olabilir. El işareti yapın. Araçlar yaklaştığında elinizi kaldırın ve yolu gösteren işaret yapın. Bu işaret, parmaklarınızı yukarı doğru kaldırıp bir süre bekledikten sonra döndürerek aşağıya doğru indirmenizdir. Güvenli bir araç seçin. Sizi durduran araçlar arasından seçim yaparken dikkatli olun. Güvenli bir araç ve sürücü seçmek için önce aracın plakasını, aracın camından içeriği gözlemleyin. İçinde birden fazla kişi varsa ya da araçta güvensiz bir durum hissettiğinizde teklifi reddetme hakkınız vardır. Yolculuk süresince güvenli kalın. Araca bindikten sonra güvenli bir yolculuk için uygun şekilde oturun ve araç sürüşünü mümkün olduğunca az etkileyin. Sürücüye gereksiz sorular sormayın ve isteklerinizi mümkün olduğunca kısa ve anlaşılır bir şekilde ifade edin. Teşekkür edin. Yolculuğun sonunda sürücüye yolculuk için teşekkür edin ve eğer uygunsa ona bir ücret ödeme teklifinde bulunun. Not: Otostopla seyahat etmek bazı ülkelerde yasak olabilir veya tehlikeli olabilir.
O da var mı?
Bu nedenle önceden araştırma yaparak seyahat planınızı hazırlamanız önerilir.